Evet, geldik sayfa yüz altmış dokuz. Ee, yüz altmış dokuzda bir e, çember şeklinde pist soruları var. Dairesel pist soruları. Yani bu dairesel pist sorularında da aslında mantık yine aynı. Eğer iki hareketli gördüğünüz gibi şurada e, karşılıklı birbirlerine doğru hareket ediyorlarsa B'de karşılaşıyorlar. Ne olacak? Yani hızlarını ne yapmamız lazım? Bu V bir hızıyla geliyor. Bu V iki hızıyla geliyor. Ne yapıyoruz? Hızlarını topluyoruz. Ee, sadece bunu bileceksiniz. İkincisinde de eğer aynı yönde gidiyorlarsa, şurada onu da anlatalım kısaca. Aynı yönde, aynı yerden aynı yönde gidiyorlarsa hızlarını ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Yani şurada formül bu. Çemberin çevresi, yani dairesel pistimizin çevresi hızları farkı çarpı zaman şeklinde bulunuyor. Yani ne kadar zaman sonra bu bunu yakalar diyor. Hızlı olan yavaş olanı yakalayacak. Yani tur bindirecek. Artık sorularda bir tur, üç tur, beş tur bakacağız şimdi sorulara. Birinci soru zaten en temel soru. Bakalım ne demiş? yirmi ve yirmi beş olan dakikada metre hızlarla hareket ediyor. altı dakika sonra karşılaşıyorlarmış. Pistin çevresi. Çok kolay bir soru gördüğünüz gibi. yirmi ile yirmi beşi topladık. kırk beş metre gidiyorlar bunlar dakikada. E, altı dakika gitmiş ikisi de. altı çarpı kırk beş çift pistin çevresi iki yüz yetmiş oluyor. İkinci soruda yine e, aynı çember sorusu. V bir, V iki metre hızlarla aynı anda hareket ediyorlar. Aynı yöne doğru demiş. Ve yirmi dakika sonra ilk kez yan yana geliyorlar diyor. Şimdi şurada e, bakın dört V bir eşittir üç V iki. Yani V birin dört katı V ikinin üç katına eşitmiş hızları. O zaman biz hemen oran orantıdan hatırlayalım. Buna üç V, buna da dört V'yi yapıştırıyoruz. dört V bir üç V olsun, V iki dört V olsun diyoruz. Ee, V bir yerine yine üç V yazdım şurada. Yani on sekiz V artı on. Yani gideceğimiz yol on sekiz V artı on olacak. Ee, yolumuz bu. Hızlarının farkını alıyorduk aynı yöne gittikleri zaman. Neden? Bu buna hızlandı, arkasından tekrar yetişecek. Yani arasındaki kapatması gereken mesafe çemberin çevresi kadar. Çemberin çevresi kadar mesafeyi kapatırsa bunu yakalamış olur. Onu söylüyoruz. dört V'den üç V'yi çıkardık. Çarpı yirmi dakikamız, T'miz de yirmiymiş. E, dört V'den üç V'yi çıkartırsak e, V oldu. V ile yirmiyi çarptık. yirmi V.
Buradan da on sekiz V'yi çıkarttık. on sekiz V'yi çıkartınca bu da iki V kaldı. iki V on ise V'miz de beş oldu. beş tabi bizim istediğimiz bir cevap değil. İstediğimiz cevap V ikiyi sormuş. V ikiye dört V demiştik. Burada dört çarpı beş yirmi olmuş oldu. Üçüncü soru yine devam ediyoruz. Ee, ne demiş? Uzunluğu dört yüz yirmi metre olan bir pist var yine. Aynı anda aynı noktadan zıt yönde hareket ederlerse dört dakikada bir, aynı yönde hareket ederlerse yirmi sekiz dakikada bir yan yana geliyorlar. E ne yapıyorduk? Aynı yöne hareket edince, aynı anda zıt yönde hareket edince hızlarını topluyorduk. Hızlarını topladık. V bir artı V iki çarpı dört dakika dedik. Hızlarını çıkarıyoruz. V bir büyük olsun dedik. Onun için V bir eksi V ikiden çıkardık. Fark etmez burada zaten. Hangisi büyük çıkacağız sizin elinizde. Ee, yirmi sekiz dakika var. yirmi sekizi de yazdık. Buradan dörde böldüğümüz zaman dört yüz yirmiyi dörde bölersek yüz beş. Ee, dört yüz yirmiyi yirmi sekize bölersek on beş oluyor. İki bilinmeyenli denklem. Gördüğünüz gibi taraf tarafa topladık. iki V bir yüz yirmi, V bir altmış oldu. V bir altmış olunca V bir artı V iki yüz beş ise V ikide kaç çıkar? kırk beş. Yavaş olanı sormuş bize. kırk beş olmuş oldu. Evet, şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Uzunluğu yüz metre olan dairesel bir pistin başlangıç noktası A'dan iki hareketli dakikada otuz ve yirmi hızlarla aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Birisinin hızı otuz, birisinin hızı yirmi. Pistimizin çevresi de belli. Bu sefer neyi sormuş? İkisi birlikte toplam kaç tur atmıştır diyor. Şimdi yine olayımız ne? Ee, aynı anda aynı yöne dediği için otuz ile yirminin farkı kaç arkadaşlar? on. on çarpı T dedik. Pistimizin uzunluğu da yüz. Yani yüz metrelik farkı ne kadar zamanda kapatır? Kaç dakikada kapatır? yüz bölü on. on dakikada kapatır. on dakikada bu buna yetişir, yani bir tur bindirir. Şimdi sonra bakacağımız şey ne? Ee, birisi otuz dakikada dakikada otuz metre gidiyordu. Birisi de yirmi metre gidiyordu. E on dakika geçmiş. Birisi otuz çarpı on yani üç yüz metre yol almış. üç yüz metre kaç tur eder? üç tur eder. Çünkü çevresi yüz. E birisi yirmi çarpı ondu. yirmi çarpı on iki yüz oldu. O da iki tur atmış. Toplam ikisi kaç tur atmış oluyor? üç tur, iki tur, beş tur atmış oluyor.